Bu dünya hizmet yeridir, bu dünya çalışma yeridir. Bakın İmam Rabbani Hazretleri mektubatında diyor ki meyveler olmuş, dolmuş, tarla, bahçe, her türlü meyvelerle dolu. Tam toplanma zamanı sen diyorsun ki ben istirahat edeceğim. Allah aşkına istirahat zamanı mıdır? Bir ay. Bir ay, bir ay. Meyveleri toplayacaksın. Kavunu var, karpuzu var, şeftalisi var, kirazı var, armutu var, elması var. On dönüm tarla. Sana bakıyor bu. Bir ay toplayacaksın bunu. Yok ya ben çalışamam. Ne yaparsın sen? Ne oldu şimdi meyveler diyor. Senden başka toplayan yok. Hepsi zayi oldu gitti. Bu, bu ömür bir ay meyve toplama zamanı. Bu ömür. Aa ben bu namazı kılamam. Ben bu orucu tutamam. Ben bu sarık sakal cübbe şalvarı giyemem. Kadın çarşaf giyemem. Haremlik selamlık dikkat edemem. Kardeş etmeyin lan bir ömür daha var. Bir ay. Çok az bir şey bu. Ebedi hayata nispeten yok nispetindedir. Yok gibidir yani bu. Etme eyleme, çalış, çabala, gayret et, topla bu meyveleri. Bu meyveler toplanmak bekliyor. Bu işrak kılınmak bekliyor. Bu teheccüd kılınmak bekliyor. Meyve olmuş topla beni diyor. Teheccüd gelmiş kıl beni diyor. Aynı mı değil mi? İşrak vakti geldi kıl beni diyor. La karpuz zamanında ol biraz daha geçse daha ondan sonra toplasan da fayda etmez. İçi geçmiş diyorlar değil mi? Evet. Zamanı geçmiş. İçi geçmiş ne demek? E sen şimdi teheccüd kılsan olur mu? Olmaz. İçi geçmiş. Onu zamanında kılacaktın. Karpuzun zamanı geçmiş, işi geçmiş. Toplasan ne olacak? Şu an teheccüd kılsan ne olacak? Sen onu saat kaçta kılacaktın? Dörtten önce kılacaktın. Dörtte kılacaktın. Şimdi geçmiş işi. <clears throat> Toplasan da olmaz. Şu an işrak vakti. Meyveleri zayi ettin diyor İmam Rabbani Hazretleri. Yazık. On dönüm tarla heba oldu. Meyveler toplanmak bekliyor. Meyve görsün gözün ah sarık. Sakal hepsi meyvedir. Topla bunları al alabildiğin kadar. Hem de bedava. Tarlası da sensin. Tarlası da sensin. Allah sende bitirmiş bunu da. Topla toplayabildiğin kadar. Yok diyen yok.